Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı tek ya da çift fark etmiyor. Dilediğiniz kadar ilmek çıkarabilirsiniz. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre ayarlamanız gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimi bir sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 yapalım. Toplamda 16 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum ve başlayalım. Alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğini de ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin ilk sırası. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ama lastiksiz de kullanılabilecek bir model. Evet, şöyle ilk sıramızı geçtik. Devam ediyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra yine bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Burada şu anda model anlatımı olmadığı için bu kısmı biraz hızlı geçiyorum.
Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Devam ediyoruz. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeğimin arka kısmından şişimi geçirdim, bir ilmek çıkardım ve daha sonra ilmeğimi örüyorum, çıkarıyorum. İlmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım ve ilmeğimi örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek elde etmiş olduk. Modelimiz yanlara doğru genişleyen bir model. Her ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre çıkarmanız gerekiyor. Dediğim gibi şöyle genişliyor modelimiz. Evet, sonuncuyu yapıyorum ve kenar ilmeğim. Modelimizin 3. sırasını bitirmiş olduk. Modelin 4. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İlmeklerimiz bu şekilde ikili gruplar halinde. Şimdi birincisini düz olarak örüyorum. İpi benden yana alıyorum. İkinci ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. İkinci ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Modelimin dördüncü sırası bu şekilde. Evet, ben sıramı geçip geliyorum. Sıramı geçtim ve ön yüzden şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi ön yüzde ve 5. sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine ilmeklerimiz ikili gruplar halinde, ilmeklerimizi eski haline, eski sayısına çevireceğiz. Şimdi 2 2 ilmeklerimi öreceğim. Düz olarak 2 2 ilmeklerimi alıyorum ve ilmek sayımızı eski haline getiriyorum. Böylelikle de modelimiz şekillenmiş oluyor.
Modelin 5. sırasındayız. Son iki ilmeğim ve kenar ilmeğim. Evet, bakın gördüğünüz gibi 16 ilmekle başlamıştık ve modelimiz epey genişledi. Modelimin arka yüzünde ve 6. sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada arka yüzde bütün ilmekleri düz örüyoruz. Ön yüzde bir sıra haroşa oluşturmuş olduk bu şekilde. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Evet, bakın şöyle modelimizi bir kez kurduk. Şimdi diğer modeli kurmadan önce bir ara bırakmamız gerekiyor. Bunun için de şöyle kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzde de bir sıra ters öreceğim. Daha doğrusu bu işlemi iki kez tekrar edeceğiz. Yani toplamda 4 sıra örmüş olacağız. Şimdi birinci sırayı birlikte ördük. 3 sıra daha örüp geliyorum. Evet, bakın şöyle bir ara oluşturduk. Toplamda 2 sıra önden düz, arkadan da 2 sıra ters, 4 sıra olacak şekilde bu aramızı tamamladık. Şimdi tekrar modeli kuracağım. Bunun için de yine ilk sırada ne yaptıysak şurada aynısını yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Evet, tekrar bakın şöyle modeli kurmadan önce ön sıraya bir sıra haroşa düşmesi gerekiyor ve arka yüzden bir sırada ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde bir sıra haroşa oluşturuyoruz. Sıramı geçip geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkardım ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Tekrar sıradaki ilmeğin arka kısmından bir ilmek çıkardım ve bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ipimi arkaya alıyorum. İlmeklerimiz ikili gruplar halinde. Birinciyi düz örüyorum. İpi benden yana alarak ikinciyi örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alarak ikinci ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimizi ikişer ikişer düz örüyoruz. İlmek sayımızı eski haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Sonuncuyu yapıyorum ve kenar ilmeği. Arka yüzden bir sıra haroşa örerek ikinci modelimi de bitirmiş oluyorum. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli ben büyük bir parçada denedim kamera arkasında. Onu göstereyim size. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Bundan sonrası zaten model tekrarım. Modeli birlikte iki kez denemiş olduk.
Ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, dediğim gibi modeli birlikte iki kez denedik. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Modelimizin büyük hali bu şekilde. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Dediğim gibi bence bu şekilde de kullanılabilir. İlla alt kısmına lastik olması gerekmiyor bence. Bu şekilde herhangi bir toparlanma yapmadı model. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden bebek battaniyesi örebilirsiniz. Yine anne yeleği örebilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.